Özellikle deltamız açısından baktığımızda sulak alan su kaynakları ve mevcut suyun desteklenmesi açısından baktığımızda son yağ yağışların bizim işte e, balık göllerimiz veya deltamızın ciddi anlamda bir e, su desteğini sağladığını hep beraber gördük. Ama tabii bunun sürekli olması lazım. Kısa sürede düşen bir haftalık kar yağışı ne yeraltı suyu kaynaklarımızı istediğimiz oranda tam besler ne de e, istediğimiz desteği sağlayamaz. Ama geçici olarak şu anda ciddi bir rahatlama sağladığımızı söyleyebiliriz. Bunu aslında büyük şehirlerimizde de görüyoruz. Büyük şehirlerimizin e, içme suyu kaynaklarındaki barajlardan da e, son bir haftadaki yağışlar önemli bir gelişme sağladığını, desteklediğini ve suyumuzun bir noktada içme suyu yönünden zenginleştiğini söylemek doğru olur. Ama e, bizim eğer deltamız açısından bakacak olursak, sulak alanlar açısından bakacak olursak, bunun inşallah bundan sonraki süreçteki yağışlarla desteklenmesi, bundan sonraki özellikle ilkbahar yağışları ile yeraltı suyumuzun sürekliliğinin sağlanması ve desteklenmesi gerekiyor. Ayrıca yine bizim delta açısından, Bafra Ovası'ndaki deltamız açısından baktığımızda Kızılırmak Deltası'nda o bölgedeki yaz döneminde e, tabii hala e, tarımsal kuraklık açısından riskler devam ediyor ve e, sulama suyu olarak kuyuların açılıp sulamada kullanılması riski devam ediyor. Bunların mutlaka kontrol altında tutulması ve önlenmesi gerekiyor. Yani şu anda kısmi bir ferahlık sağladık ama uzun sürede e, tedbirlerin yine birlikte düşünülmesi, hem e, ilkbahar yağışlarıyla inşallah yeraltı suyumuzun e, biraz daha zenginleşerek deltamızın e, desteklenmesi e, inşallah gerçekleşir.